Sizinle bugün beraber yine Car Parking oynuyoruz. Part iki. E, bu arada ben e, Ahmet'e YouTube kanalı açmaya çalıştım. Açılmadı. E, malum açamadık. E, ona yeni telefon aldı. Telefon ismini yorumlara yazın. Telefonu ismini bilenlere iPhone on üç Pro Max hediye ediyorum.
He, ben de inandım.
Tabi beğenirseniz. Değil mi yani? Şimdi hadi bakın topacımıza bakın. Topacımız. Ahmet abimiz bize yaptı.
Hala korkuyorum ha.
Ahmet abimiz bize yaptı bunu.
Arkadaşlar siz şu an benim car parking hesabımı görseniz.
Çok güzel yani. Her şeyi bakın plaka.
Arkadaşlar M sekize kadar var. M sekiz.
Sen bunun plakayı da yapacaktın.
He?
Sen bunun plakayı yapacaktın.
Yap işte. Oğlum sen güncelleme gelmedi mi hala?
Arkadaşlar bakın bu da çok iyi. Arkadaşlar bakın bu da çok iyi bu araba.
Ama güzel yapmamış.
Şimdi gerisini beyaz yapacağım.
Arkadaşlar.
İyi.
Ama mobizen aç.
Oy sesi duydunuz mu arkadaşlar? Başa sarımda sesi duyuyor.
Oha bak araba güzel olmuş mu? Dur, dur.
Kanka bir sus ya.
Amerikan polis arabası yapacağım ben.
Sen Amerikalı mısın lan?
Amerikan polis arabası olurum biliyor musun? Ama ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar bugün Driver'ımı değiştirdim benim.
Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Perfect diyoruz buna.
Car parking yazdım oraya. Biliyor musun? Şimdi arkadaşlar ben siz benim hesabımı görmüyorsunuz.
Canım, balım, ben sana yandım.
Siz benim hesabımı görmüyorsunuz ama benim hesabım çok güzel arkadaşlar.
Canım, balım, ben sana yandım.
Çünkü hileli. Ben geldi toz babana toz.
Arkadaşlar yalan atıyorlar, geldi.
Hileli arkadaşlar. Benim hesabım hileli.
Arkadaşlar buna inanmayın, bu çok yalan atıyor.
E, arkadaşlar ben YouTube hesabı açıyorum.
Ama tabi açılmıyor. Açılırsa
YouTube hesabımın adı Kralların Dünyası olacak.
Kralların Dünyası değil, e, oyunların kralı olacak.
Oyunların kralı olacak. Hesabıma beklerim.
Yok, oyunun kralı değil. Oyun kralı.
Oyun kanalı.
Oyun kralı. Kralı değil. Oyun kralı.
Arkadaşlar oyun kralı olacak. Açıklamalara yazacak Fırat. Yazarsın değil mi?
Yazarım.
Oyun kralı ya. Oyun kralı hep e, YouTube'uma beklerim sizi. Arkadaşlar benim hesabımı göstereceğim. Ben size nasıl hileli car parking multiplayer indirilir onu da göstereceğim.
Garajımı da göstereceğim.
Arkadaşlar hangi takımlısınız yorumunuza yazar mısınız?
Bir tane R otuz beşim var arkadaşlar. R otuz dört'üm var arkadaşlar. Çok güzel.
Benim de var arkadaşlar.
R otuz dört. Gerçekten. Arkadaşlar bunda Corolla var mı?
Yok.
Bende Corolla var. Gerçek Corolla.
Of be bebeğime bak.
Arkadaşlar altın sarısı A M G'm var benim.
Arkadaşlar bakar mısınız? Bebek ya bu bebek bebek.
Bu ne lan, bok gibi araba.
Of anasını satayım.
Arkadaşlar i sekizim falan var. M sekizim var. Tüm paralı arabaların yarısı bende var. Şey tek yok F iki.
Evet evet.
Gerçi o da var. O da var. Onu da aldım aldım. F ikiyi aldım. Yeni arabam F iki. Almıyorum.
Bu ne siyah yakışır siyah. Arkadaşlar bebeke bakar mısınız ya?
Oğlum dur bir sus bir sus.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam devam ediyoruz.
Arkadaşlar şimdi sesi dinleyin. Şimdi paralı Renault'a girelim. Bak şimdi güzel olacak. Arkadaşlar ben de hileli indirdim.
Arkadaşlar bakın bakın.
Dur beni.
Oy oy.
Çok kötü araba oldu la. Arkadaşlar yoruma yazın, güzel mi oldu kötü mü oldu?
Bence Beşiktaşlılar sevmiştir bunu. Ama ben Beşiktaşlı değilim.
İşte.
Galatasaraylıyım. Galatasaray'ı şeyi çok severim. Bakın göstereyim size.
Oğlum o tofaşı ben yaptım. Arkadaşlar benim evimin havuzu var biliyor musunuz?
Arkadaşlar benim Honda'm var.
Honda Civic. Bence o arabaya Honda Civic var.
Evet turbosu üçlü.
Arkadaşlar Car Parking'de havuzlu ev var ya, o var bende.
Bende de var. Hava atma.
Evet.
Hava atma, bende de var.
Göster lan. Para. Çık.
Havuzlu evden mi?
Ana almış lan. Lan ama. Havuzlu ev o değil. Oğlum kırk dokuz lira o. Gerçek kırk dokuz. elli lira. Arkadaşlar ben hileliden aldım. Bakın havuza. Bak havuza da gidiyor.
Ben evde aldım ben.
Aynı evden aldıysan yok. Ha, sekiz yüz binlikten aldım. Tamam kanka o da var bende. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey göster. Bak kanka. Bak adam kendi kendine gidiyor bak.
Of, Honda Civic'e bakın, Honda Civic'e. Bakın arkadaşlar, gerçek hayat gibi gölgeler var.
Ananı sikeyim, araba uçtu.
Ahmet. Ahmet.
Onu onu.
Ahmet bak bak. Bende gerçekçi gibi gölgeler de var.
Lan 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 lan.
Bu hangi araba?
Eski.
İki.
Arkadaşlar ben hileliyim. Arkadaşlar Ahmet'te bu araba almadım.
Benimki de yeni gördü gözüm, ben de araba yok.
Aga be. Tamam ben de hileliyi çıkaracağım birazdan. Ben de para kasacağım bayağı. Burger falan satın alacağım. Dileneceğim. Araba satın alacağım.
Of arkadaşlar, Honda Civic'e bakın.
Yan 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 yan.
Yani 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 gibi İtalyan bizi gene kezban bizi gene yarı. Hoppa cukka çık geri gel, cukka çık geri gel. Açık geri gel, o o iceple yan ceple.
Kendime geleceğim.
Kimi?
Arkadaşlar.
Hemen şimdiden gideyim yani. Arkadaşlar video burada kesin.